Epic Adam kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte hiç oynamadığım bir oyun <laughs> bu ne oğlum? Hiç oynamadığım bir oyun oynayacağım. Yani içine girdim mi bakmadım ama bilmiyorum valla. yedi level nasıl olabiliyorum ama ben bu oyunu oynadığımı hatırlamıyorum. Ama neyse. Bu ne, ne olmuş bu? Arkadaşlar adam zehirlenmiş. Bunu goril öyle bir şey. Tipi bak. Tipe bak. Tipe bak. Çok komik ya. Chat burada oğlum. Chat'i ta oraya koymuşlar. Burada olsa. Şimdi View Pet var. Başka bu ne demek? Son. Ha, levellerle burada savaşacağız galiba. Şuraya bir bakalım. Level yediler gelebiliyormuş. Bu oyunda galiba ölmüş gebermiş adamları. <clears throat> Bu oyun galiba savaşma oyunu arkadaşlar. Aa, kelleni aldı. Ar- yarım saattir adamın kellesi. Ben sana dalarım ama. Gel. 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 Ya, ko kafanı kırarım. Kafası bu sefer kolay kırılır arkadaşlar. Allah canım az benim. Gücüm gücüm yok mu benim? Kaça kaça vuracağız. Oğlum ne oldu bana? E keltoş babana koş oldum ben. Keşke uzaya gitseydim. Şimdi şuradan silah alıp Hmm, sanki biraz, birazcık anladım gibi. Bunlar galiba vuruşlar, etek. Etek de ya. Burada güçler var. Ama şu, e, hiçbir şey olmuyor ama. Hmm, şöyle birazcık karıştır. Hmm. Tövbe, benim karakter uzaya gidecekti, vazgeçti herhalde. Shop'muş bura. Shop, shop'a bakalım. Bu item shop. Ya bir git. Elinde adam mızrak var. Bu ne? Item shop.
İki tane item shop gibi geldi bana ama. Hmm, Honor ne? Bu ne? C S, C S G O askeri bu. Klim. He, burada kılıçlar var. En güçlüsü buymuş. Altın. Ben bir altına bunu alacağım. Level yediymiş. Ve adamlar Türk çıktı. Evet, film filmin tam ortasında kestim. Bir dakika, ben bir şey yapmayı unutmuşum. Evet, kesemedi. Hi ya, sonunda. Bastım, kesemedi ya. Neyse. Biz devam edelim. En son nerede kaldıydık? Filmin ortasında kestim ben. Ee, şimdi ne yapsam? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu nasıl adam ya? Elmasına vurduğumun çocuğu. Oğlum adam çırılçıplak geziyor. <laughs> Tipe bak. Kanka kafanı kesmiyor mu senin? Neyse. Zor zor. Evet, geldik oraya. Biraz kasınalım. En son silah alacağım diyordum değil mi? Ağzını Bunun abisi benim oğlum bundan sonra. Ama burası çöl diyeceksiniz. Evet, çöl. Vallahi burasının, buranın abisi nasıl olacağım? Ben de bilmiyorum. Oo, son anda ölüyordum. Galiba oyunun mantığı şöyle. Ee, adam kesiyor. Adam demişim, pardon, canavarları kesiyorsunuz. Evet. Canavarları kesiyorsunuz. Ve canavarları öldürdükten sonra hem canınız doluyor hem de size para veriyor. Gerçekten ee, e vermedi. Ayvayı yedi. Yedik ayvayı. Naneyi de yedik. Vurma bana abi. Tamam, özür dilerim. Bu nasıl bir koşuş şekli ya? Ama oğlum bir şey diyeceğim. Biz bunu nasıl vuruyoruz? Kartondan abi bu.
Gerçekten bu öyle. Baksana kartondan. Hatta yarısı yamulmuş. Vallahi bilmiyorum biz nasıl bunlarla savaşıyoruz. Ben hala şaşıyorum. <laughs> Ağzını kırdım. Gene par gene keltoş babana koş olduk ve parçalara ayrıldık. Ben neyim? Kasap rüş. Kasap rüştü ne alaka? Evet. Son birkaç şeyimiz kaldı. Bir şey işte. Oha! Adam ne yaptı oğlum? Boss yeriymiş. Gidelim. Ben vazgeçtim. <laughs> Evet. Bin tane yer var çünkü orada. Bin tane de boss var. Bir tane oyun vardı. O oyunda e, adamlar geliyordu. Biz savunuyorduk kuleyi. Tabi Roblox'ta değil. Ondan sonra işte o oyunda da böyle ejderha vardı. Tamam mı? Hala oynuyorum ben oyunu. İşte o oyundaki bosslar gibi bin tane boss var. Evet. Assassin's Creed. Bakın şimdi. Usta yeteneğim benim. Vaça vaça. Gel. He? He? Ne yapıyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Seni hani, e, gözü yok bunun. Nereden görüyor? Kü Bak şimdi canımı yeniledi ya. <sighs> Evet. Buranın boss'u boss'u yok mu? Bir dakika. Abi. Abi in aşağı düşersin abi. Abi. Bak düşersin aşağı diyorum. Abi inin aşağı düşersiniz abi. Orada deli misiniz oğlum? Ne tür bir ne tür bir şey teşkilatı içine düştüm ben ya. Neyse şunu geber. Bu ne? Ne tür bu? Allah bu üst düzeymiş. Abi bak şimdi. Usta Pro Kemal. Evet. bir, iki, üç. Promotik. <laughs> Hadi be alırım değil mi bunu? Cıt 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 cıt.
Tırt tırt tırt. İskeletoruymuş bu. Ölsene be. İlla sana vaça vaça mı yapayım? Oha, bunlar tırmanabiliyor muydu? Gel. Hani öyle sıkıştın değil mi? Abi bir bir vuruyoruz. Adam bize kim bilir kaç vuruyor, al işte. Kel tuş babana koş ya. Bu günlerden cumaydı. Bunun konumuzla ne alakası var bilmiyorum. Neyse, nefesim bitti konuşurken. Evet, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Gidelim yeni adam öldürelim. Ama şu aşağıdakiler güç ve güç nasıl alınıyor bilmiyorum. Evet. Nerede o şimdi kralınız geldi? Bunu öldüremeyiz de. İskeletonunu öldüremedik. Bunu öldürelim bari. Abi ölsene abi. Adam benden boy, boylu ya. Baksanıza tipe. Hadi. Hadi öleceğim. İki el toş. Benden hızlı doğuyor adam. Evet. Reset. Başlangıç noktasına gidelim. Heh, gittik. Şuradan item shop just just shop ne ya? Para mı? Ama para money. Evet. Bunlar ne bunlar? Raid tokens ne? Gücü nerede? Bile Port burada. Ben bun, bunları almak istiyorum ya. Ama ne zaman alacağız işte? Bu kaç vuruyor bu? O dört vuruyor. Abi ben kafamın içine giriyor ve ben bunu nasıl taşıyabiliyorum? Bir de sallıyorum. Toru çekici bu. <laughs> Neyse gidelim en iyisi. Vurult musunuz? Bakalım. Enter'a bas. Enter'lı olmuyormuş. What? Bu ne abi?
Nereye geldik usta? Aynı oyunun bir değişiğini yapmış. Oha bu bu ne? Bu tip ne oğlum? Çarpılmışsın. Evet arkadaşlar, çarpılmış. İnşallah. Ağzını kırdım. Gel. Kafam nasıl hayatta kalıyor benim ya? Ne ki Drop King ne oğlum ya? Evet dostlar, şimdi e, tabii kapanış yapmıyoruz. <laughs> Merak etmeyin. Şimdi e, şöyle yapalım. Bu, bunu bir deneyelim bunu. Bakalım kaç saniyede öldürebiliriz. Ona bakacağız. Sonra zaten videoyu kapatacağım. Çünkü on iki dakika oldu. Uzun olmasın video, sıkılmayın. Şimdi bakalım. Bir bunu deneyelim. Oy. iki dakikada öldürdüm. Şimdi o cırıt cırıt şeyini e, kilotonunu kil, kilotu öldürür. <laughs> Kilo. E, sen bunu pasta koyuyordun değil mi? Aa, boss varmış. Gördünüz mü? Boss varmış. Evet dostlar, bugünlük videomuz da buraya kadardı. Ben bayağı eğlendim. Gerçekten oyun güzelmiş. Ben bu oyunlarda oynarım. İsterseniz bu oyunun devamı da gelecektir. Tabi sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Kendinize dikkat edin ha. Hasta olmayın.